Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir o kadar lezzetli ve çok pratik olan tavuk yemeği tarifi vereceğim. Malzemelerimi hazırladım. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Tavuk yemeğim için tavamıza iki yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Daha sonrasında kuşbaşı doğramış olduğum tavuk etlerimi tavama koyuyorum. Tavuklarım sotelenene kadar ben de diğer malzemelerimi doğruyorum. Küp küp olacak şekilde soğanlarımı doğradım. Daha sonrasında biberlerimi doğruyorum. Ve son olarak da domateslerimi doğruyorum. Evet arkadaşlar, tavuklarım sotelendi. Tavuklarım baharatlı olduğu için fazla baharat koymayacağım ben. Tavuklarım sotelendikten sonra doğramış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Tavamın kapağını kapatıyorum. Etlerim ve soğanlarımı bir güzel soteliyorum arkadaşlar. Soğanlarım ve etlerimi soteledikten sonra üzerine doğramış olduğum yeşil biberlerimi koyuyorum. iki üç dakika kadar da biberlerimle beraber soteliyorum. Şöyle bir adet közlenmiş kapya biberim var. Şöyle küp küp doğradım ve yemeğime ilave ettim arkadaşlar. Biraz da kırmızı biberimle soteledikten sonra soyup doğramış olduğum domateslerimi ilave ediyorum. Domateslerimi de koyduktan sonra şöyle bir karıştırdım. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Karabiber ve tuz ilave ettim. Dilediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Benim tavuğum baharatlı olduğu için fazla gerek duymadım. Yemeğime yarım su bardağından bir parmak eksik su ilave ediyorum ve kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, yemeğimiz pişti. Görüntüsü gibi lezzeti de bir o kadar güzel.
Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.